Fenerbahçe yönetimi Youssef En-Nesyri için aradığı müşteriyi Almanya'da bulmuş olabilir. Bundesliga'da sıkıntılı günler geçiren VfL Wolfsburg'un henüz bir sportif direktör ve teknik direktörü olmamasına rağmen faslı oyuncu için sarı lacivertlilerle temas kurması hevesleri artırdı. Bundesliga'da 15. sırada, Wolfsburg, Alman ekibinin lakabı Kurtlar, Ocak ayında kadrosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Alman Kicker'a göre Alman ekibi bir santrfor ve bir stoper arıyor. Wolfsburg'un santrfor transferi için Youssef En-Nesyri'yi listesinin başına yazdığı iddia edildi. 13. hafta günü itibarıyla Bundesliga'da 15. sırada yer alan Wolfsburg beklentilerinin çok altında kaldığı için hücum hattını hareketlendirecek faslı golcü gibi bir takviye arıyor. Ne hocası ne yöneticisi var. Alman ekibinde sportif direktörlük pozisyonu hala boş. En-Nesyri'nin transfer görüşmeleri ancak yeni atamadan sonra alınabilecek. Genel Direktör Peter Christensen, geçici teknik direktör Daniel Bauer'in geleceği hakkında yeni sportif direktörle birlikte karar vermeyi planladıklarını açıkladı. Önemli golcüleri var. Wolfsburg, gerekli transferler için gerekli finansal kaynaklara sahip. Alman ekibi sezon başında Union'dan Mohamed Amora'yı transfer etti. Cezayirli 5 gol ve 2 asistte kaldı. Wolfsburg'un elinde forvet hattında ayrıca her daim ağı Türk takımlarıyla anılan Jonas Wind ve Dzenan Pejčinović bulunuyor.